Selamün aleyküm kıymetli mümin kardeşlerim, yine sizlerleyim. Bugün sizlere hazırladığım absürt bir maç paylaşacağım, umarım hoşunuza gider. Ve rakibim, ünlü biri sanırım. Neyse, benim bol zemzemli kadrom. Bu da rakibin kadrosu, zor bir maç olacak gibi hissettim.
These idyllic conditions, conditions which are certainly playing their part in creating a Class, his tenacity, he's nigh on perfect reading of the game and all done with immaculate discipline.
Neyse hadi maça geçelim. Ve maç başladı, haydin müminler, gazanız mübarek olsun. Şimdi müminler topu kapıyor, yarın yokmuş gibi hücuma kalkıyorlar. Zenci mümin küçük mümine, o da gariban mümine pasını atıyor. Gariban mümin bu ikramı geri çevirmiyor ve müminler 1-0 önde.
Maradona, now the finish!
Adamsın gariban mümin.
Goal, Turkey!
Ne pas yaptım ve maçın başında gol atmak çok önemliydi, şimdi çok rahatım.
Yeah, joined us, still just one goal between them, and the score is 1-0.
Şimdi rakip mümin kontra fırsatı yakaladı, dikkatli olmakta fayda var.
It's Inzaghi!
Neyse ki kalecim yine harikalar yaratıyor.
It's run loose, who's going to get there?
Adamsın kaleci mümin.
Neymar
Been sold a little
Şimdi sıra
plays it in.
bit short there.
bende diyerekten devam edelim.
Look, the game is full of ifs and buts.
Yine estetik ve seksi paslarım göz kamaştırıyor.
If only the pass could have completed its journey.
Şimdi Japon mümin topu kaptı, yaradana sığınırcasına vuruşu ağları deldi.
Park Ji-sung!
Müminler 2-0 öne geçti.
Oh, again, they simply do not know what has hit them.
O ne şut da öyle koçum, o mesafeden taksi tutsak ki 100 lira yazardı. Adamsın Japon mümin.
That looks like a preconceived plan.
Şimdi top tekrar bende, izle şimdi müminler nasıl şov yapıyor.
Win the ball and then unleash.
Bir sağdan bir sol kanattan derken rahat ve konforlu bir şekilde oyunu
Things starting to look very comfortable.
The turning of the screw comes to mind, Peter.
kontrolüm altında ilerliyor. Bu da müminlerin bakış ve özgün anlayışlı yapıda birileri olduklarını
They've got them where they want them.
Park Ji-sung.
gösteriyor. Yani kısaca bu maç benim diyorlar.
Neymar. Park Ji-sung has it out wide and in space.
Şimdi Japon müminde top bir orta denemesi başarılı olmadı maalesef.
Ball has bounced loose to react.
Ve ilk yarı bitti, zemzem takviyesi yapıp hemen geliyorum.
And the whistle goes for half-time. How's the first half compared with your expectation?
Kontra fırsatı yakaladım, saldırın müminler. Gariban mümin zenci mümine bırakıyor, zenci mümin yarın yokmuş gibi vuruyor lakin kaleci ben daha ölmedim diyor.
Looking for options for movement. Mbappe! Loose ball now, there's a chase on.
His influence, and it looks like whatever it takes.
Şimdi top tekrar müminlerde, bu dakikalarda 3-3 diyen taraftarları kırmak istemiyorlar sanırım, akın akın rakip kaleye hücumları izliyoruz.
Rice.
Şimdi Messi müminden enfes bir pas.
Messi. Out to the left it goes. Park Ji-sung.
Japon müminden tekrar orta denemesi maalesef bu pozisyonda offside ile sona erdi.
Played into the middle. Maradona!
Şimdi ender gelişen rakip müminin atağını izliyoruz.
Bellingham. Can he get it through?
Burada momentum olduğunu düşünüyorum, lütfen sizler de yorumlarda belirtin benim hatam mı yoksa momentum mu diye.
Big chance! And it's in! And
Neyse, vardır her şeyde bir hayır diyerekten başlayalım.
we have got ourselves a game here.
Demin yaşanan olayı unutma adına sakin ve derin düşüncelere dalarak oyun üstünlüğünü alma gayretindeyim.
I think they've done so well to get back in it, but it's important now that they don't become over-eager in chasing another. They only need one more chance.
Burada topu kaybediyorum, dikkatlice izleyelim.
Patience is key.
Şimdi rakip mümin haşin ve gaddar bir şekilde akın akın geliyor, daha fazla gol yememek için müminler adam adama savunma yapmaya çalışıyorlar.
Turkey probably could have killed things off, but they should be okay here.
He's a sharp...
Buraya dikkat, Marquinhos mümin topu almadı ve rakip şutunu çekti, alta çıkması gereken top tekrar oyunda kaldı ve olanlara bakın, önüne çektiğim adam açık veriyor, yine
Mbappe! In he goes again! No mistake!
That the keeper was unsighted by his defence, and by the time he picked up the flight of that, it was too late.
gole yedik diyecek bir şey yok, söz sizlerin. Dakika 90'da yemesem bu maçı alırdım, o kadar pozisyonda 2 gol atabildim, rakip 2 pozisyonda 2 gol attı, helal olsun ne diyeyim.
So all square. And the referee brings it to a close.
Ve bir maçta bu şekilde bitti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
So it is something for both, but ideal for neither.
Böyle videoların devamı için destek olmayı unutmayın.
Both parties having to settle for what they get.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.